Arkadaşlar bugün sizlerle slime paketi açıyoruz.
Hadi aç bakalım.
Önce bir böyle inceleyelim.
İncele bakalım neler varmış.
E, ah. Burada slime ma mavi olması gerekiyordu.
Nerede?
Bak burada burada.
Hayır anneciğim, içindeki mavi galiba. Bak bakalım.
Evet, açılmıyor ki.
Oradan açılmıyor anneciğim. Şuradan.
Burada. Hı? Oradan açılıyor.
Kutu var bir tane de içinde.
Hı?
Bir dakika. <laughs> Hoşuna gitti mi?
Çok güzel. Ses çıkıyormuş.
Tamam, şimdi bana ver onu anneciğim.
Verdim. Ay biraz kalmış.
Şimdi diğerini. Şu küçük şişe var ya.
Hı.
Bunu içine dökeceksin. Aç. Dök bakalım.
Kurayan gibi.
Öyle mi kokuyor?
Ne o?
Tamam. Şimdi karıştıracağız.
Hı?
Ver bana anneciğim. Karıştırabilirsin. Elinle de istersen karıştırabilirsin, biliyor musun?
Öyle mi?
Evet, elinle de karıştırabilirsin.
Ah. Ben elimi karıştırdım. Eli.
Hadi anneciğim başla karıştır.
Hiç kokacak.
Karıştır, karıştır, karıştır. Nasıl kokuyor?
Hı.
Çok karıştırman gerekiyor, biliyor musun?
<laughs> Sonra galiba olacak.
Olacak tabii. Sonra bir gün bekleyecekmişiz.
Hı.
Öyle yazıyor üstünde. Sonra bu simleri dökeceğiz arkadaşlar. Beyaz toplarla şu simi dökeceğiz en son.
Bak bu bunun adı kesici şeyde.
Evet anneciğim. Karıştır, karıştır, karıştır. Bir sürü karıştır.
Elim slime oldu.
Evet, olacak tabii.
Aa, ben bunları biraz oynayıp sonra da bunları dökerim.
Tamam, kıvamı nasıl oldu bize göster anneciğim.
Böyle oldu bakın.
Göremiyoruz ama havaya kaldır. Hayır hayır, öyle değil. Heh, öyle elinle tut. <laughs> Elinde mi kaldı?
Böyle.
Birazcık oyna bakayım. Bayağı kıvam aldı değil mi anneciğim?
Hı? Aa,
Birazcık jöle gibi oldu sanki.
jöle gibi.
Tamam, şimdi şeyi kat. Pullarımızı kat anneciğim, gri.
Ay.
Dök bakalım.
Vay, nasıl oldu? Karıştır şimdi elinle yine. Anneciğim hamur yoğurur gibi yapacaksın. Böyle bak, böyle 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 yapacaksın. Heh, öyle yapacaksın. Evet.
Hamur düz duracak şimdi. Ben biraz sim, tırnaklarımı girdi.
Evet, çok güzel olacak. Bir şey olmaz anneciğim, yıkayacağız elini.
Hı.
Çok güzel oldu.
E bu, bu kuruyunca nasıl nasıl slime yapacağız?
Nasıl yani?
Bir, bir kapı mı koyacağız buna?
Evet, onu bir kaba koyacağız kurumasın diye.
Hangi?
Kapaklı bir tane kap bulacağız, koyacağız, tamam mı?
Hı hı. Bence şeye koyarım böyle böyle kapı var ya, böyle kapanıyor. Yapıyor ya, o bardaklar nerede?
Mutfakta. Tamam, onu koyarız anneciğim.
Var ya böyle şey koyuyorsun.
Biraz daha karıştır.
Hı? Bu topçukları dökeceğiz. Şimdi hmm. Acaba güzel olacak mı? Aa, kar!
Kar yağdı.
Puduk.
Hadi.
Puduka benzedi.
Birazcık daha yoğur.
Nasıl? Çok güzel ya. Çok güzel, severim. Bunu tek başıma da yapabilirim.
Evet, yapabilirsin tabii. Bir daha alırız, kendin yaparsın, olur mu?
Olur olur.
Öğrendin artık.
Oynarım.
Birazcık sıksan anneciğim, nasıl ses çıkıyor?
Hem de oriktör gibi içindekiler parlıyor.
Evet, sim attık içine.
Hı? Hı hı.
Eğlenceli mi?
Hı.
Arkadaşlar da alsınlar mı?
Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.